İsmim İbrahim Sungur, e, Sümer Tesisleri tesis sorumlusuyum. E, biliyorsunuz daha önce bir seçimden sonra Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu seçiminden sonra e, görev değişimi oldu. Mutlu Başkanımız geldi. E, göreve geldikten sonra Mutlu Başkanım ve Yönetim Kurulu e, kendi aralarında bir karar aldılar. Biliyorsunuz burada iki tane çim sahamız var. Bir tanesinin suni çim olması için bir karar alındı. Daha sonra e, sağ olsun e, başkanımız Ankara'ya giderek Spor Toto ile görüşerek daha öncesinde bakanlarımız, belediye başkanlarımız, vekillerimizin yardımlarıyla böyle bir proje onaylandı ve şu an çalışmalarımız devam ediyor. Ee, burada e, Ahmet Kaya müte- müteahhitimize de teşekkür ederim. Şöyle söyleyeyim, normalde Mayıs'ta teslim edilmesi gerekiyor. Şu an inşaatımızın, sahamızın üçte ikisi bitmek üzere. Hatta sahamız şu an bitti. Dün UEFA'dan e, kontrole geldiler. E, yaklaşık bir ay sonra bir bildirim yayınlayacaklar. Saha kullanılır hale geldi diye. Ee, onun dışında biliyorsunuz burada yan tarafta dört tane soyunma odamız, e, bir tane bireysel salonlar, salonumuz var, e, hakem odamız var, kantinimiz var. E, burada da yaklaşık üç, üçte ikisi bitmek üzere. E, karşı tarafta e, iki tane tribünümüz, yap, tribünümüz yapılıyor. Burada buradaki tribünümüz e, beş yüz kişilik. Diğer karşı taraf sahadaki iki yüz kişilik. Orada bitme aşamasına geldi. Güzel bir çalışma var. E, herkesin e, emeğine teşekkür ediyorum. Herkesin burada bir emeği var. İnşallah e, camiamıza, amatör sporlara güzel bir saha olacak, güzel bir tesis olacak.